Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Türk mutfağının klasiklerinden un çorbası yapacağız. Un çorbası evinizdeki malzemelerden çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok doyurucu ve besleyici, lezzetli bir çorba oluyor. Malzemelere göz atalım. üç yemek kaşığı artı bir tatlı kaşığı tereyağı kullanıyorum. bir kahve fincanı kadar un kullanıyorum. bir litre et suyu kullanıyorum. İsterseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. İsterseniz sebze suyu da kullanabilirsiniz. Ama normal suyla yapmayın, o zaman biraz lezzetsiz olabilir. Ev yapımı kullanmanızı tavsiye ederim. Ev yapımı kemik suyu tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Tuz kullanacağım, karabiber kullanacağım, biraz da kırmızı biber kullanacağım. İşte malzemelerimiz sadece bu kadar. Şu tereyağın üç yemek kaşığı artı bir tatlı kaşığı tereyağın bir tatlı kaşığını ayıracak şekilde geri kalanı önümdeki tencereye alıyorum. İlk önce yağın erimesi için bekliyorum. Eridikten sonra unla birlikte kavurarak devam ediyoruz. Tereyağı eridi ve kızdı. Şimdi içine unu ekliyorum. Ve bir yandan sürekli çırparak yaklaşık beş dakika tereyağı ve unu birlikte kavuruyorum. Un ve tereyağını yaklaşık beş dakika kısık ateşte kavurdum. Şimdi içine bir yandan sürekli çırparak et suyunu ekliyorum. Bunu yaparken et suyunu yavaş yavaş eklemeye ve sürekli çırpmaya gayret etmek gerekiyor ki çorbadaki un ve tereyağı topaklanmasın. Bir de benim gibi ocağa dökmezseniz tabii daha iyi olur. Şimdi çırptım, güzelce karıştı. İçine tuz ekliyorum. Un çorbası tuz kaldırıyor. Ondan şöyle yine siz kendi damak zevkinize göre ekleyin tabii. Karabiber ekliyorum. Rengini bozmak istemiyorsanız beyaz karabiber de ekleyebilirsiniz. Tekrar çırpıyorum. Şimdi çorbayı bir kaynama noktasına getireceğim. Kaynadığını gördükten sonra kapağını kapatacağım. Altını orta ateşe alacağım ve yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Çorba tam on beş dakikadır pişiyor. Artık hazır. Şöyle biraz daha kıvamı koyulaştı. Güzel bir kıvama geldi. Nefis gözüküyor ve nefis kokuyor. Şimdi onu bir kenara alıyorum. Ocağın üzerine daha küçük bir sos tavası aldım. Artık ocağın da altını açtım. Bir tatlı kaşığı tereyağı ayırmıştık videonun başında, hatırlarsınız. O tereyağını tavanın içine alıyorum. Eridiğini göreceğim. Ondan sonra içine kırmızı biber ekleyeceğim. Onları da şöyle bir karıştıracağım. Ondan sonra biraz çorbadan, üzerine de hazırladığımız biraz kırmızı biberli tereyağından bir kaseye alacağım ve nasıl gözükmesi gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Ve un çorbası hazır. Onu kaseye aldıktan sonra üzerine biraz pul biberli tereyağıyla süsledim. En sonda bir yaprak maydanoz koydum. Çok güzel, çok iştah açıcı gözüküyor. Mutfağımda inanılmaz kokuyor. Benim bugün verdiğim tarif dört kişilik. İsterseniz bütün malzemeleri iki ile çarparak sekiz kişilik de yapabilirsiniz. İsterseniz bütün malzemeleri azaltarak iki kişilik de yapabilirsiniz. Umarım siz de evinizde un çorbası yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.